Ya insanlar öyle bir anda boşanmaz ki. Babam da geri dönecek değil mi anne?
Dönse bile ben almayacağım ki. Bundan sonra sizin babanız yok. Sadece anneniz var. Bu evde bir şeyler değişecek artık. Öyle isteyen istediği gibi girip çıkamayacak. Babanız çok başıboş bıraktı sizi. Ama ben anneniz olarak disiplini ve terbiyeyi yeniden öğreteceğim size.
Niye biz terbiyesiz miyiz anne?
Öyle oldunuz. Maalesef.
Anne ne yapıyorsun?
Hülya'ya hep şu prizlerin içini temizle diyorum ama o unutuyor.
Anne saatin farkında mısın peki?
Hiçbir şey benim istediğim gibi olmuyor. Bak şu prizlere bak, bak ne kadar pis. Baban da beni boşayacak. Defne ile sen de benden nefret ediyorsunuz.
Anne olur mu hiç öyle bir şey?
<laughs> O kadar, o kadar uğraştım, didindim. Ama başarılı olamadım. Sen de Defne de beni bırakıp babanın yanına gideceksiniz. Ben de bu kocaman pis evde yalnız başıma kalacağım.
Anne biz hiçbir zaman seni yalnız bırakmayacağız. Her zaman yanındayız. Ağlama. Ağlama lütfen.